Şimdi peki size göre Sayın Altay, asgari ücret ne kadar olmalı?
Evet, asgari ücret ne kadar olmalı? Güzel bir soru. Evet, benim beklentim, benim asgari ücret beklentim olmalı demiyorum. Şu anda beklentim olmalı ya da ayrı bir parantez açıp devam edeceğiz. Benim asgari ücret tahminim 8000, 8250 gibi olur. 8000, 8250, 8300 o aralar olur. Tabii bu da Türk İş'in açıkladığı 7786 liranın 300-400 lira fazlası. Bu ne demek? Asgari ücretle çalışan bir işçi, benim tahminime göre söylüyorum, resmi rakama göre değil veya kamuoyunun belirttiği veya kamuoyunda gelen rakamlara göre değil. Benim tahminime göre söylüyorum. Şimdi diyelim ki asgari ücret 8250 oldu. İyimser bir rakamla. 8250 lira oldu. Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı ne kadardı? 7786 lira. Ne kadar kalıyor aradaki bir fark? 500, 600, 700 lira bir para kalıyor. Açlık sınırından sonra yani işçiler karnını doyuracak 7786 liraya, geriye kaç para kalıyor? 400, 500, 600 lira. Bu 400, 500, 600 lira vatandaş ne yapmak zorunda biliyor musunuz? Bakın. Elektrik, doğalgaz, su ve iletişim giderlerini ödeyecek bu 500-600 lirayla. Çocuklarının okul masraflarını karşılayacak. Temizlik ürünlerini alacak. Ev ihtiyaçlarını karşılayacak. Yol parası ayıracak ve hastane, hasta, eczane giderlerini bu 500-600 lirayla karşılamak zorunda kalacak bir işçi. Tabii bu liste uzayabilir, uzadıkça uzayabilir, uzatabiliriz. Ben sadece temel başlıkları yazdım. Hani konu açılmışken bilmiyorum hiç eczaneye gittiniz mi son zamanlarda? Sayın Yaren, <laughs> Sayın Yılmaz, hiç eczaneye gittiniz mi?
Yok, hayır.
2 tane ilaç alıyorsunuz. 100 lira sadece katkı payı alıyorlar.
Doğrudur, evet.
Bunun gibi şunu da açıklamakta fayda var. Son günlerde özellikle iktidar kanadından ilgili bakanlıklar yoksul vatandaşlara elektrik, doğalgaz yardımı yapıyorlar.
1000 liradan 2000 liraya kadar yoksulluk seviyesine göre bir yardım yapıyorlar. Ancak sadece bu giderler, bu ödemeler sadece giderlerin bir kısmını telafi eder. Bir kısmına faydası olur, bir kısmına merhem olur. O yüzden asgari ücret ne kadar olur, olmalı derseniz asgari ücret en az 10 bin lira olmalı. 10 bin lira da yeterli bir rakam değil bana göre. Ama yani ekonomik şartları göz önünde bulundurursak yine hiç yoktan iyidir diyebiliriz 10 bin lira için. 10 bin liradan aşağısı asgari ücretli çalışanları daha da yoksullaştırır.